Bu ne şimdi?
Mahur'un aşk ilanı.
Bırakalım ne yapıyorlarsa yapsınlar.
O ne demek şimdi? İlk karşı çıkan sen olacakken ne oldu birden?
Bir şey oldu yok abi. Şimdi sırası değil sadece.
Öyle olsun bakalım.
İyi mi Aziz Bey?
İyi odaya aldılar şimdi. Birazdan gideceğim görmeye.
Sen iyi misin?
İyiyim. Hadi gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Mallara el koymuş. Nereye kaldırdı bilmiyorum. Sadece sana bir mesaj iletmemi söyledi.
Anladım. Görüşmemiz lazım. Önemli. Tamam. Büyük oynuyorsun he Maraşlı?
Kızım,
Girebilir miyim?
soruyor musun?
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim, iyiyim.
Ama az kalmıştı ha. Kurtuluyordunuz benden.
Baba deme böyle şeyler.
E ne diyeyim? Baksana yanımda olman için hastaneye düşmem gerekiyormuş.
Babacığım lütfen. Yok öyle bir şey.
Döneceksin değil mi eve? Gitmeyeceksin bir yere.
Sen önce bir iyileş de sonra konuşuruz bunları.
Aziz Bey'den haber var mı anne?
İyiymiş, odaya çıkarmışlar.
Çok şükür.
Öyle. Adama bir şey olsaydı ne olurdu bizim halimiz?
Allah korusun anne.
Baban nerede?
Bilmem, dışarı çıktı az önce.
Nereye? Hastaneye mi gitti?
Yok, İsmet götürdü Dilşat Hanımları. Hava almaya çıkmıştır anneciğim.
Bu soğukta hasta olacak bu deli herif. Ne yapıyorsun burada?
Artık yeter Nurhan. Ben artık dayanamıyorum. Gidip cesedi çıkartacağım.
Ne diyorsun sen adam? Delirdin mi? Ne cesedi? Bunca yıl sonra ceset mi kalmıştır?
Ne kaldıysa kaldı Nurhan. Gidip çıkartacağım, bir mezarlığa gömeceğim. Ya Aziz Bey'e bir şey olsaydı bizi kim koruyacaktı? Ha? Kim arkamızda duracaktı?
Dur Sadık. Nereye gömdüğünü nasıl bulacaksın? Kaç yıl oldu?
Merak etme Nurhan. Ben her gün gidip orada dua ediyorum. Benden iyi ki hiç kimse bilemez.
Sadık, bir gören olacak. Başımıza iş açacaksın.
Hiçbir şey gelmez. Başımıza gelen gelmiş zaten. Bunun günahıyla cayır cayır yanacak. Çekil başımdan ya.
Hey Allah'ım, dur bekle.
Selam baba. Bize bunları yapanlara öyle büyük bir acı yaşatacağım ki hiçbir zaman unutamayacaklar.